Şimdi kubbe komutunu göreceğiz ama öncesinde tabii birkaç çizime ihtiyacım var. Daha doğrusu birkaç katı modele ihtiyacım var. Bu 1. Bu 2. Ölçü hiç önemli değil. Bu 3. Bir tane de daire 4. Bir tanesinin kenarlarına radius atacağım. Şöyle. Okey. Ve bunların hepsini katılayalım. 50 mm boyut olsun. Tamam. Şu bir tanesini bakın özellikle orta düzlemde çizdim ki üst düzlem, orta düzlemde çizdim ki bir tanesine özellikle bir nokta atayacağım. Mesela şunun orijininden şöyle şu kadar yukarıda. Ve okey. Bu noktanın ne işe yarayacağını biraz sonra göreceksiniz. Güzel. Kaydedeyim parçayı. 66 numaralı parça. Kubbe komutu dedim ama burada kubbe yok. İki şekilde getirebilirsiniz. Birincisi şuradan, ikincisi buradaki kişiselleştirden, üçüncüsü ise araçların eklenin içerisinde unsurlar ve burada kubbe. Bu. Çok zor gelirse eğer buradan komutu çağırmak, bir zahmet şuraya gelin kubbe yazın. Tutup şuraya bırakın. Girdim komuta. Yüzey istiyor. İlk önce şu yüzey. Dedim ki bunun yukarıya doğru ne kadar kabarmasını istiyor iseniz eğer ya buradan ölçü verirsiniz ya da şuradaki tekerleği çevirirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Fark bu. Ve onay. Güzel. Böyle bir şekil. Hatta bunları bir boyayalım. Şu renkten olsun hepsi. Bunun kubbesi de yeşil olsun. Bu kubbe komutunun birinci özelliği. İkinci bir özelliği kubbe, yüzey, vereceğim ölçü kadar değil de bir nokta tanıtmak istiyorum. Yani şu noktaya kadar. Anlatabiliyor muyum? Bu. Aslında yine buradan buraya olan ölçüyü biliyorsanız zaten noktaya da gerek yok. Ölçü de verebilirsiniz ama böyle de bir özelliği var. Yani bilin. Şunun görünümü kopyala. Şu görünüme yapıştır. Güzel. Ctrl S.
Sar şu yüzey. Bakın bir şey göstereceğim. Bak şuraya dikkat edin. Şu iki tane tik olan yere. Kapat. Şunlara geldim. Düzenle diyorum. Bakın burada o yok. Bir. Buna geldim. Buna da bakıyorum. Bunda da o yok. Ben sar komutuna girdiğim zaman normalde bunda da yok. Ama şu yüzeyi seçtiğim zaman hemen parçanın geometrik yapısına bakıyor ve hemen bir tane sürekli kubbe diye bir seçenek sunuyor bana. Bu ne demek biliyor musunuz? Şöyle, örneğin şöyle bakayım. Ön izlemeyi göster. 50 mm fazla buna mesela düşürelim. Çok olduğu zaman da ön izlemeye vermez bu arada. 20 mm sürekli kubbe. Görüyor musunuz? Bakın onayladığımda aslında şundan bir farkı yok gibi. Anlatabiliyor muyum? Hatta bunu da boyayalım. Hafızada vardı şu kubbe. Şimdi düzenlemeye geliyorum bunu. Sürekli kubbeyi kaldırdım. Gördünüz mü şekil farklılığını? Ve onayladım. Aslında istediğim özellik de buydu zaten. Güzel. Ctrl S diyeyim, kaydedeyim yine. Gelin bir de silindirik yüzeydeki kubbe komutunun özelliğine bakalım. Bakın öncekilerde olmayan bir pencere açılacak burada şimdi. Seçtiğim anda eliptik kubbe diye bir şey çıktı, gördünüz mü? Şimdi bunu ben gelip şöyle artırdığım zaman bakın top gibi bir şey çıkıyor, görüyor musunuz? Böyle sokak lambası vesaire. Hadi bu da yeşil olsun. Gördünüz mü? Bu. Ama eğer ki ben gelip bunu düzenle dediğimde eliptik kubbe dersem gördüğünüz gibi G3 mermisine benziyor. Aradaki fark bu. Şimdi Ctrl S diyeyim yine, ne olur ne olmaz kapanır mapanır. Keşke bunların bir de içeriye doğru girintileri olsaydı, değil mi? Yani içeri doğru kesme işlemi gibi bir şey yapsaydı. Var var. Evet. Hemen göstereyim. Nerede? Kubbe. Şu yüzey. Değeri biraz azaltayım da 30 milim diyeyim. Şuradan yönü tersine çevir demem yeterli. Gördünüz mü? Enter diyorum. En son kullandığım komutu çağırdım. Bu yüzeyi seçtim. Ve bunda da yönü tersine çevir. Sürekli kubbeyi kaldır. Ve onayla. Gördüğünüz gibi. Enter. Burası tersine çevir. Eliptik kubbe. Onayla. Daha iyi anlaşılması için tam ortadan geçen bir kesit alayım. Şekilde gördüğünüz gibi.
Böylece kubbe komutunu bitirmiş olduk. Bunu da kaydettim, size verdim. İncelersiniz.